Çalışmakta olduğum firmada doğum sebebiyle ayrıldım. Sonra eşimle karar verdik. Genç Çiftçi projesini duyduk. Eşim geldi bana anlattı. Zaten ya evliliğimiz boyunca istiyorduk böyle bir şey. Eşim istiyordu ama sürekli böyle bir erteleme durumu vardı. Ondan sonra tamam dedik biz de. Ee, başvurduk. Kolay olmadı. Zorlukları oldu dokuz sene içinde ama e, istediğimiz için çaba da verdik. E, iki bin on altı yılında başvurduk Genç Çiftçi projesine. altı tane hayvanımız geldi. altı hayvanla başladık. Küçük bir işletmemizle başladık. Sonra orası yetmedi çok şükür. Ee, karşı taraftaki ahırımıza devam ettik. Orası da yetmedi çok şükür. Sonra buraya burayı aldık, burayı kurduk. Böylelikle büyüdük yani.
Hedefimiz beş yüz kapasiteye çıkartıp bu işleri işte ülke ekonomisine e, katkıda bulunmak. İlçe tarımın e, bizi sağlık e, şeyinde, hayvanların sağlığında işte korumayla ilgili bir programları var, kursları var, onlara katılıyoruz. Onların uyguladığı bir e, iğne şeyde aşı aşılama tedavi şeyleri var.
Aşılama,
Onlardan yararlanıyoruz. E, alet ekipman şeylerine başvurularını bu ilçe tarıma yapıyoruz.
kaşıma fırçalarını falan.
E, bunlar işte eğitimler veriyorlar bizlere. Onların de-, dediği doğrultuda gidiyoruz yani.
İşte altı tane hayvanla başladık iki bin on altı yılında. Emekle işte iki yüz yirmi sayısına kadar da ulaştık. Ee, gençlerin ben bu şekilde bu işlere girmesini istiyorum. Bayanların özellikle, e, bu şekilde bu işlere yönelmesini istiyorum. Bu devlet kurumlarımızın, Ziraat Bankası'nın verdiği hay-, çiftçilere çok büyük bir sübvansiyonlu krediler var. Onlardan, e, o şeylerden yararlanmalarını istiyorum. E, bence çok yararlı olur. Hani hayvana Türkiye'nin ihtiyacı var. Ette bir açımız var. İşte, e, buraya kurduk. Çok da mutluyuz. Gençlerin özellikle işte kurslara gidip araştırıp, e, hayvancılığı yapmalarını çok istiyorum. Gerçekten önemli bir, bir açık var yani çiftçilikte. Bence çok mutlu olurlar. Çok da kazançları da çok güzel olur. Gençlerin araştırmasını istiyorum. Yani devletimizin de bu konuda çok büyük destekleri var. Bunlardan yararlanıp her şeyin çok kolay olacağına inanıyorum. Yeter ki araştırsınlar, eğitimlere katılsınlar. Biz işimizden çok memnunuz.